Biliyorsunuz Devlet Bahçeli başkanlık sistemi için evet diyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Düşüncesi yanlış. Geçmişte söyledikleriyle tamamen ters düştü. Büyük bir puan kaybettirdi kendisine. Kafalarda hep soru işareti bıraktı. Seçmenin üzerinde de olumsuz etkisinin olacağını değerlendiriyorum.
Benim fikrim şu, o Devlet Bahçeli'nin kendi bileceği bir iş. Yani diğerleri başkası ne demiş Devlet Bahçeli'yi ilgilendirmiyor. Kaldı ki beni de ilgilendirmiyor. O kendi fikri. Kendi seçmenine ne mesaj veriyor, ne mesajlar veriliyor parti ve genel merkez aracılığıyla onu biz bilemeyiz. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Buradan ne anlarsanız anlayın.
Vallahi şu anda Devlet Bahçeli'nin yaptığına hayır diyorum. Bugün tek bir şey olacak. Cumhurbaşkanı bugün bunu bütün Türkiye'yi idare etme yetkisi olur mu? Bütün Türkiye'yi bir kişi idare edebilir mi? Sen Cumhurbaşkanı olmuşsun. Senden büyüğü var mı? Yok. Ne gerek var? Tek lider, tek lider. Bağırıp duruyorsunuz. Ben hayır vereceğim. Evet vermem yani.
Ülke için hayırlısı olsun diyorum. O öyle uygun görmüş. Onlar tabii siyasetçi ve partinin en önde gelen ismi olduğundan dolayı. Ben de diyorum ki vatandaş olarak hayırlı uğurlu olsun ülkemiz için. Ülkemizde yani insanların birbirine karşı saygısı, sevgisi olsun.
Evet demesi yani iyidir. Yani çünkü Amerika'da var bu olay. Yani bütün ülkelerde var. Yani burada da olsun başkanlık sistemi istiyoruz yani. Kesin bir şey vardır, bir çıkarı vardır yani bu işin içinde yani.
Çıkarı var diyorsunuz.
Tabii vardır.
Şöyle bakmak lazım. Yani Devlet Bahçeli evet diyor diye ülkücü taban ya da ülkücü hareket ne diyor? Yani ona bakmak lazım. Yani Türkiye'de şu an ülkücü hareketin %70'i, yani bunu açık yürekle söyleyeyim, %70'i hayır potasına girmiştir. Hayır diyeceklerini biliyor. Çünkü ülkücülükte ya da şeyde vatansever, az vatansever ya da çok vatanseverlik diye bir şey yoktur. Evet diyen de vatanseverdir, hayır diyen de vatanseverdir. Önce onu belirlemek lazım. Grup toplantılarına falan baktığımızda çünkü MHP'nin kendi milletvekillerini dahi ikna edemiyor. Bahçeli siyaseti tükenmiştir. Ülkücü hareket daha farklı şeyler diyor.
Sayın Devlet Bahçeli'nin yaklaşık bir sene önce kendi söylediklerine bakalım. Kendi tek adamlığa karşı olurken şimdi neden bir anda evet demesi, Cumhurbaşkanı'nın yanında olması, daha doğrusu AKP'nin getirmek istediği bir politikanın yanında olması zaten bizleri şaşırtıyor. Herhalde düşündüğü bir şey var. Son seçimlerde barajın kıl payı geçti. Ondan dolayı ben şu an evetin yanında olduğunu düşünüyorum. Bir nevi bir koltuk sevdası olabilir.